Orta Doğu binlerce yıldır barutla yazılmış bir tarih kitabı gibi. Bir yanda Tanrı adına kurulmuş rejimler, diğer yanda dinle sarılmış devlet politikaları. İsrail ve İran, iki düşman, iki eski müttefik, iki korku imparatorluğu. Siz televizyonu açtığınızda füzeler havada ama perde arkasında neler dönüyor? Bu bir savaş mı gerçekten? Yoksa kendi halklarına oynanan bir sahne mi? Mahsa Amini öldüğünde İran sokaklarında kadınlar saçlarını ateşe verdi. İsrail'de Netanyahu yargı reformlarıyla demokrasiyi delik deşik etti ve şimdi iki rejim de içeride kaybettiklerini dış düşmanla telafi etmeye çalışıyor. Bugün bu videoda size sadece savaş haberlerini değil, savaşın neden başladığını, neden belki hiç bitmeyeceğini anlatacağız. Bugün ciddi bir mevzu ile karşınızda olacağız.
Evet.
O yüzden belki fazla gülemeyeceğiz.
Doğru.
Çünkü şu anki videomuz maalesef bir şeyin gölgesi altında. İran ve İsrail Savaşı.
Doğru.
Şimdi genel bir değerlendirme yapacağız biz.
Evet. Genel anlamıyla öncelikle sen başla istersen. İran ve İsrail ile ilgili kısaca bize bir bilgi ver. Durumlarıyla ilgili. Daha sonrasında paslaşarak devam edelim.
Tamam, olur. O zaman başlıyorum ben. Şimdi bakacak olursak şöyle bir durum. İran 1979'dan beri Şii bir rejim ile idare ediliyor. İsrail'de ise Yahudi milliyetçiliğine dayalı, yani bir din fanatizmine dayalı yine bir ulus yaratma çabası ve bununla birlikte bu devletin Orta Doğu'da var olma gayretleri. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir durum var. Bize öyle bir algı yaratıyorlar ki sanki bir tarafta İslam'ın sancaktarlığını yapan hala 21. yüzyılda bir İran, diğer tarafta ise kendinden olmayanları köle gören bir İsrail.
Evet.
Şimdi ve bu yüzden birbirlerini haritadan silmeye çalışıyorlarmış gibi bir durum söz konusu. En azından görünen yüzü bu şekilde. Ama tabii ki perde arkasında dönen çok tuhaf gerçekler mevcut.
Ve oyunlar var.
Şimdi mesela şunu konuşmuştuk, hatırlıyorsun Çağlar. Bu bir tiyatro mu?
Ben daha önce de söylemiştim bunu sana. Burada da tekrar etmek istiyorum. Bu bir bana kör dövüşünü hatırlatıyor. Yani iki tane kör, gözleri görmüyor. Birbirlerine nereye denk getirirlerse vurmaya çalışıyorlar.
Yani gözleri açık değil. Gerçek manada zarar vermek istemiyorlar. Gösteriş anlamında bir zarar veriyorlar birbirlerine. Çünkü zarar dediğimiz şey savaşla olur. Savaş da resmi bir şeydir. İki devletler arasında savaş olabilir. Sen tarihçisin biliyorsun, dünya savaşı olabilir. Toplumlar arasında savaş olur. Bunlar şu an baktığında tam savaş değil gibi ama birbirlerini de öldürüyorlar. Öyle de bir şey var. Normalde bu iki devlet hiçbir zaman karşı karşıya gelmek istemezdi. Hep vekalet savaşlarıyla birlikte bir işlerini hallederlerdi. İsrail işte başka grupları Suriye'de olsun, işte Irak'ta olsun etkilerdi, yönlendirirdi hegemonyası için. İran desen hakeza aynı şekilde vekalet savaşıyla kendi gruplarını çatıştırırdı. Orada bir düzeni oturtmaya çalışırlardı. Ama şimdi bakıyoruz, İsrail ile İran uzun zaman sonra çatışmaya başladılar. Ve birbirlerine hipersonik füzelerle, belki ileride ne gösterir bilmiyorum, yanlışlıkla nükleer füze olabilir. Çatışıyorlar. Ama bir savaş yok ortada. Ama insan kanı da dökülüyor bir taraftan. Hani kötü olan yeri burası. Şu anda benim gördüğüm şöyle bir durum var. İsrail çetin cevize çattığı gibi geliyor bana. Yani karşısında bir Filistin gibi ezik, sönük bir devlet yok. Karşısında gerçek bir devlet var. Ve hipersonik füzelerle 1300 kilometre öteden Tel Aviv'i vurabiliyor. Bu şu anda mesela bağır bağır bağırıyorlar. İşte Avrupa kendisine gelsin gelsin bize yardım etsin. Bak İran bize böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Ne oldu kardeşim? Yani hemen hemen bayrağı çektin. Dur bakalım öyle biraz savaş bakalım neler olacak bir. Bir ara senin canın acısın bakalım. Hep milletin kanına ekmek doğramasını biliyordun. İnsanları katletmesini biliyordun. O Filistin'deki binlerce insanı sürgün etmesini biliyordun topraklarından. E biraz da bakalım. Sen de bakalım neler olacak bir göreceğiz. O halk da bir çekmesi lazım bir şeyler, bazı şeylerin acılarını. Öyle kolay değil toprak kazanmak, toprağı elde tutmak. Mesela biz Anadolu'da nasıl yaşıyoruz? Biz kanla yazdık bu toprakların sınırlarını, kanla çizdik. Kanımızı akıtmadan da vermeyiz.
Katılıyorum. Şimdi daha önce yakın zamanda da aslında bir çatışma mevzubahis olmuştu.
Doğru.
Biliyorsun bölgede İran'ın fonladığı yine bir takım gruplar var.
Var.
Mesela Hamas gibi, Hizbullah gibi ya da Yemen'de Husiler gibi.
Hı hı. Doğru.
Hizbullah ne yapmıştı? İsrail'in çelik kubbesine saldırmıştı.
Hı hı.
Hatırla, bir festival sırasında sivillere saldırmıştı. Daha önce böyle bir olay yaşandı. Ama bunu İsrail bertaraf edebilmişti kolay bir biçimde.
Hemen arkasından da Filistin'e girdi. Çok büyük bir harekatla.
Evet. Şimdi vekalet savaşları dedi. Orada vekaleti Hizbullah'a vermişti. Ama şimdi direkt olarak kendisi sahada.
Evet.
İran İslam Devrimi olduğu vakit o günden bugüne sürekli İran'ın ağzında bir İsrail'i Orta Doğu'dan silme söylemi mevcut.
Hı hı.
Ve bunu İsrail bir tehdit olarak görüyor. Yakın zamanda da İran uranyumun saflığını %80 Zenginleştirdi ve şu anda bir nükleer silah yapmaya çok yakın.
zenginleştirdi. Arefesinde diyebiliriz.
Ve bu durumdan tabii İsrail acayip tedirgin.
Doğru. İran'ın nükleer silah elde etmesine yakınlaşması demek İsrail için varoluşsal sancı, varoluşsal bir sorun demek çünkü. Bunlar Orta Doğu'da İsrail kurulduğundan beri iki ayrı kutup, birbirlerini çekemeyen iki ayrı kutup. Birisi İslam'ın sancaktarlığını yaptığını düşünüyor. Diğeri bütün Yahudilerin tek varisi olduğunu düşünüyor. Bunlar aslına bakarsan şöyle bir şey, bir durum var. İsrail o topraklarda, o kendince vaat edilmiş topraklar dediği topraklarda bulunması kendisi için çok elzem, çok önemli. Çünkü kendi kitabı mukaddesinde belirtilen şekilde onlar için orası vaat edilmiş bir toprak. Hatta oraya gelme süreciyle ilgili çok kısa bir şey söyleyecek olursam eğer, senin de bildiğin gibi Avrupa'da Naziler yükselişte olduğu dönemde, Hitler'in olduğu dönemde Avrupa'da birçok Yahudi, özellikle Almanya'da Yahudi vardı ve bir devletleri yoktu bunların. Bunların bir devletlerinin olmaması neticesinde özellikle Hitler Yahudilere karşı bir soykırım, Holocaust uyguladıktan sonra Yahudilerin o Siyonist tarafı dediler ki Yahudilere, bakın eğer başsız olursanız ne olacağı ortada. Yapılan şey ortada size. Ama bizim bir devletimiz olsaydı, güçlü bir devletimiz olsaydı, siz de zaten zenginsiniz, gereken desteği verseniz böyle bir soykırıma uğramazdık. Ondan sonra ne oldu? O Avrupa'da başıboş, dağınık vaziyetteki Yahudiler toplanıp İsrail dediğimiz bugünkü İsrail ülkesine, bölgesine yerleştiler. Oradaki Avrupalıları nasıl evlerinden, yurtlarından edecektin eğer böyle bir Nazi soykırımı veya Nazi dürtüsü olmasaydı? O kadar insanlar evi barkı vardı, işi gücü vardı, şuyusu vardı, busu vardı. Orada bir itici güç olmasaydı bugünkü İsrail olabilir miydi? Olamazdı. Her şeyin içinde aslında altyapısında bir plan var. Gözükmeyen bir planlar var. Bize sadece gösterilen devede tüy.
Şimdi bahsettiğin şey biraz manipülatif tabii. Yani gerçekten böyle bir şey olmuş mudur, olmamış mıdır ya da Hitler soykırımı tetikleyici midir? Elbette ki tetikleyicidir. Lakin bunun Hitler bilerek mi yaptı?
Bir insanın her şeyi bilerek yapmasına gerek yok. Bazen yönlendirilebilir de. Hitler çok, tamam, hatip olarak çok güçlü bir hatip ama çok akıllı bir adam değil.
Aa, evet. Atatürk onun için zaten aptal diyor.
Yani çok akıllı bir adam olmadığı kesin. Yönlendirilmeye çok açık bir insan.
Olabilir. Yani bu da düşünülebilir tabii ki. Geri planda demişken aslında şöyle bir durum var şimdi arkadaşlar. İran ve İsrail niçin savaşıyorlar?
İsrail'de de İran'da da aslında işler pek iyiye gitmiyor. Ne gibi? Mesela İran'da şöyle bir durum var. Bunlar 1979'dan beri mollalar olarak memleketi idare ediyorlar. Fakat rejime karşı büyük tepkiler mevcut. Mesela tepkilerin olmasının sebebi bu Babak var efendim. Kendisi İran'da bir iş adamı ve devleti dolandırmış bir adam. Devletin 2.7 milyar dolarını çalmış bir adam. Daha sonrasında her ne kadar 2.1 milyarını geri ödese de yine de şöyle bir durum var. Zaten Babak sadece bir örnek. Böyle düşünebilirsiniz. Yani İran yeri geldiğinde belirli zümrelere ya da kişilere gayet tabii iltimas geçebiliyor ve bununla birlikte halkını da zaten açlığa mahkum oluyor. Bugün İran'da %50'nin üzerinde bir işsizlik oranı söz konusu ve İran halkı ne yazık ki çok ama çok fakirler. İlaveten şimdi 21. yüzyıldayız. 21. yüzyılın getirileri var. Artık dünya küresel bir köye dönmüş vaziyette ve insanlık medeniyeti açısından baktığımızda yalnızca Şii rejimiyle İran'ın idare edilmesi, bu rejim gibi bir başka rejimin dünyanın hiçbir yerinde olmaması ve dünyanın belirli kısmının özgür bir şekilde yaşamaları tabii İran'daki genç nüfusu da bayağı bir etkiliyor. Mesela 2022'deki Amini'nin öldürülmesi ne olmuş? Efendim özellikle İranlı genç kadınlar arasında büyük bir infiale neden olmuş. Şimdi İran mevcut rejimi korumaya çalışıyor.
Doğru.
Ama bir de bunun İsrail ayağı var. İsrail'de de Benjamin Netanyahu şu anda 3 tane büyük davayla mücadele ediyor. Dava 1000, dava 2000 ve dava 4000. Bu saydığım davaların efendim üçü de neyle alakalı? Yolsuzluk, iltimas ve medya patronlarıyla bir takım ahlaksız ilişkiler. Bu yüzden şu anda Netanyahu yargılanıyor ve Netanyahu çok uzun bir süredir İsrail'in başbakanı. Çünkü İsrail'de şöyle bir durum var. İsrail'de cumhurbaşkanları semboliktir. Yani iç siyasada bir etkileri bulunmamalı.
Doğru. Gösteriş sembolik.
ve Önemli olan başbakandır. Netanyahu 2021'de bir gitti.
Doğru.
Ama hemen Sonrasında geri geldi.
sonrasında geri geldi.
Evet.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Ben şu andaki bu çatışmanın Tabiri caizse cambaza bak cambaza oyununa benzetiyorum.
He, evet bak şu anda arkadaşlar Çağlar'ı çok dikkatli dinleyin. Muazzam bir bilgi verecek.
Evet. Şimdi bu eskiden Osmanlı zamanı, bizim zamanımızda hırsızlar şöyle bir şey bulmuşlar, bir yöntem bulmuşlar. Bir tane cambazı, yani ipin üstünde yürüyecek kişiyi iki caminin minaresinin arasında bir ip çekerlermiş. Bu ip çekerlermiş, bir cambaz oradan ipin üstünde elinde bir şeyle, tahtayla yürürmüş. Herkes de böyle işte işinde gücünde giderken hırsızlar bağırırmış. Cambaza bak cambaza neler yapıyor diye. Millet böyle kafayı kaldırıp cambazı izlerken bu hırsızlar el altından bakanlarının ceplerindeki cüzdanlarını, paralarını, akçelerini yürütürlermiş. Yani buradan maksat ne? Görünene bakma, altta neler oluyor bilemezsin.
Evet, kesinlikle öyle. Yani iki devletin de amacı dışta bir düşman yaratmak.
Evet.
Netanyahu kendi koltuğunu korumaya çalışıyor. İran'daki Mollalar da rejimi ayakta tutmaya çalışıyorlar.
Çok doğru, çok güzel bir yere temas ettin. Devletler içerideki sıkıntılarını hafifletmek için, içeride bir kargaşaya mahal vermemek için, sorunları, insanları konsolide edebilmek için sürekli dışarıda bir düşman yaratmak isterler. Ve bu onlar için varoluşsal bir sorundur, gerekliliktir. Mesela örnek vermek gerekirse Amerika'yı ele alalım. Dünyadaki en büyük devletlerden bir tanesi. Düşmansız yaşayamaz Amerika. Bakalım Afganistan, Kore, Irak, İran, Suriye ve daha sonra neler geleceğini bilmiyoruz. Sürekli dışarıda bir düşman vardır. Rusya, Ukrayna. Sürekli dışarıda bir olay vardır ve Amerika kendi içerisindeki o kompleks yapısını, o girift yapısını elde tutabilmek için sürekli dışarıda bir öcü, bir düşman yaratır. Hakeza bu diğer ulus devletlerde, diğer devletlerde de vardır. Mesela İran. Dediğin gibi az önce çok güzel bahsettin olaylarla ilgili. O süreçte bakıyorsun, dışarıda bir düşman yaratılması gerekiyor ki içerideki o kaynamayı ya ertelesinler ya da geciktirsinler ya da durdursunlar. Bu şey ne yapıyor o zaman? İsrail diye bir doğal düşman var.
Evet.
Oraya hemen saldıralım. Oraya herhangi bir müdahalede bulunalım. İsrail hakeza öyle. İçerideki o insanları sürekli savaşta tutamazsın. Diyor ki işte bunlar bizim yaşam hakkımızı elimizden almak istiyorlar. O bize düşman, Suriye bize düşman, Türkiye bize düşman, o bize düşman, bizi kimse sevmiyor, işte şöyledir, böyledir. Halkı sürekli ateşleyici bir şekilde tutman gerekiyor. Bunlar bunu kullanıyorlar. Cambaza bak, cambaza dediğim şey bu aslında.
Evet.
Dışarıda bir düşman sürekli var, cambaz var. Ama işin altından neler geliyor bilemiyorsun.
Yani şimdi şöyle bir durum var. Mesela baktığınız zaman İran'da mahkemeler bağımsız değildir. Ruhani liderin neler söylediğine illaki bakar. Yani ruhani liderin ağzına bakar hakimler. Öbür tarafta ne? Yakın zamanda bir yargı paketini meclisten geçirdi ve yüksek mahkemenin yetkilerini kısıtladı. Şimdi kim kimin düşmanı? Ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bazı kafamızdaki soru işaretleri vardı. Onları gidermeye çalıştık. Dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştık. Yorumlamaya çalıştık en azından kendi açımızla, bakış açımızla. İnşallah bir yerlere dokunabilmişizdir. Yine bazı soru işaretlerinizi giderebilmişizdir ya da yeni soru işaretlerini kafanızda oluşturabilmişizdir. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, izlemeyi ihmal etmeyelim. Sizin desteklerinizle biz bu videoları çekebiliyoruz. Sizden gelen dönüşler bizim için çok kıymetli. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ufuk, söylemek istediğin bir şey varsa senin de.
İçeriklerimizin devam etmesini istiyorsanız kanalın bildirimlerini açalım arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.